Bazen böyle bir grafik verip o grafikle ilgili verileri doğru okuyup okumadığımızı yoklamak isteyebilirler. Belki sınavda da böyle bir şey gelebilir, tamam? O yüzden hazırlıklı olmalıyız. Hemen bakalım. Bu grafik çocukların bir haftada oyunlarla ilgili geçirdikleri zamanı kategorilere göre gösteriyor. Ne kadar süre içinde? Bir hafta içinde. Peki kategoriler dijital oyunlar, açık hava oyunları yani sokakta oynadığımız oyunlar, masa oyunları ve diğer işte uyku, ders ya da yemek içmek gibi kalan zamanımızı da böyle kategori haline getirmiş. Anlatılmak istenenlere göre aşağıda verilen ifadelerden hangilerine ulaşılabilir ya da ulaşılamaz? Grafiğin yanında bırakılan boşlukları uygun biçimde siz işaretleyin diyor. Grafiğimize bir bakalım. Şimdi grafikte dijital oyunlar 9.3, %9.3'lük bir dilimle verilmiş mavi renkle. Sonra açık hava oyunları, arkasından da masa oyunları geliyor. Masa oyunları da işte ailemizle oynadığımız şeyler falan olabilir. Açık hava oyunları da sokakta oynadığımız oyunlar. Ama en çok nerede zaman geçirmiş çocuklar? Dijital oyunlarla zaman geçirmişler ve zamanın tabii ki elbette daha büyük bir kısmı oyun dışı, uyku, ders, okul, yeme, içme vesaire gibi unsurlarla %84'ün üzerinde bir zaman dilimi de orada geçmiş. Şimdi gelin şuralara bakalım. Çocukların haftalarının büyük bölümünü oyun dışı etkinliklerle geçirdiklerini söyleyebilir miyiz? %84 küsür bir şey vardı orada. Kesinlikle buna ulaşılabilir. Çocukların sokakta oynadıkları zaman bilgisayar ya da telefon başında geçirdikleri zamanın yarısına yakın diyor. İşte şurada vardı. Bilgisayar ya da telefon dediği dijital oyunlar. Dolayısıyla burası 9.3 ya. Onun yarısı da 4.6 65 falan gibi bir şey olacak. Açık hava oyunları da onun yarısına ne oldu o zaman? Yakın diyebiliriz. Buna da ulaşılabilir burada. Çocuklar bir haftalık zamanlarının %20'den fazlasını oyunların başında geçiriyor demiş. Buna ulaşılamaz. Çünkü şu 84,3'ün dışında kalan dilim, yani %15,7'lik dilim, bütün bu dijital oyunlar, açık hava oyunları, masa oyunları, onların hepsini içeren bir dilim bu. Ve asla %20'den fazla değil. Buna ulaşılamaz. Çocukların ödevlerini ayırdıkları zaman oyuna ayırdıkları zamandan daha uzundur. Bunu da bilemeyiz. Yani çocukların hani o diğer dediğimiz %84'lük dilimde ne kadar ödeve zaman ayırdıkları ile ilgili ayrıntı yok. Ayrıntı olmadığı için buna ulaşılamaz. Çocukların oyuna ayırdıkları zamanı artırmaları daha sosyal olmalarına yardımcı olabilir. Bunu da bilmiyoruz. Yani biz metinde gördüklerimizle, bu grafikte gördüklerimizle hareket etmek zorundayız. Yani yüzey anlam dediğimiz şeyle muhatap olmalıyız. Bunu da bilemeyiz. Bu bir yorum artık ve o yorumu bu şeyden hareketle yapamayız. Bu çocuklar için bir oyun bağımlılığından söz etmek mümkündür diyor. Bunun da bağımlılık denen şeyin kıvamı ne olmalı bilmiyoruz ki. Neyle kıyaslayacağız? Yani dijital oyunlara %9,3 zaman ayırmış çocuklar hafta boyunca ama Bağımlı diyebilmemiz için %15'lik dilimde mi zaman ayırmak lazım? %20'lik mi? Onu bilmediğimiz için asla bununla ilgili de bir fikir sahibi olamayız. Elimizde veri yoksa ulaşma şansımız da yok diyebiliriz. Peki bütün bunlardan sonra sayfa 25 ve 26'daki ödev 11'i çözüyorsun ve yine ödev soru bankasının üzerindeki şuradaki QR kodu okutarak onların çözümlerini takip edip izliyorsun. Varsa sormak istediğim bir şey, bana nasıl ulaşman gerektiğini biliyorsun. Grafikle alakalı yaptığımız bu şey de aslında yüzey anlamla ilgili. Bazen bir metnin yüzey anlamı, konu başlık ana düşünce falan. Bazen bir şiirin ana duygu gibi. Bazen de bir grafiğin yüzey anlamı. Yani görünen unsurları, verileri bize neyi anlatıyor? Onlarla ilgili böyle bir doğru yanlış sorusu karşımıza gelebilir. Peki artık hazırız. Gelsin ne gelecekse. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak, eyvallah.